Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Ultra Hardcore 1.20'deyiz. Hadi bakalım başlıyoruz kardeşlerim. Let's go. Şimdi hemen buradan gidiyoruz abi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle hemen buradan şeker kamışlarını alalım. Bunları alalım. Sonra hemen aşağı gidelim ve kasalalım. 1.20'deyiz arkadaşlar. gommehd'deyiz. Burayı Oldlar hatırladı. Oldlar diyor ki abi diyor bu sunucuda uzun zamandır video gelmiyor diyor. Aslında Bedwars geliyordu da buranın UHC'sinden gelmiyordu. Ama artık UHC'sinden de geliyor kardeşim. Öyle bir güzel UHC'si var ki buranın. Mesela suya girdiğiniz zaman Yunus etkisiyle beraber hızlı yüzüyorsunuz. Madende kasılırken hemen böyle seri seri kasılın diye size şey veriliyor. Böyle güzel güzel efektler veriliyor. Hız falan veriliyor. Böyle güzel güzel kasılıyorsunuz arkadaşlar. O şekilde kardeşlerim. Şimdi hemen buradan gelelim. Hemen bir baltamızı falan da yapalım. Şöyle hemen gelelim abi. Boom. Hemen şöyle bir boom. Güzel oldu. Bana bu kadar kitap yeter mi? Yo, deri almam lazım benim daha ya. Deriler. Deriler. Merhaba deriler. Merhaba deriler. Merhaba deriler. Merhaba deriler. Harika. Buradan da bunları alıyoruz. Şunları alıyoruz. Bir sürü bunlardan da alıyoruz. Akasya ağaçlarını kazmak birazcık işkence olsa da ben buradan bir sürü malzemeyi alıyorum. Aşağı doğru kaçıyorum. Neredeyim ben? Merkeze yakınmışım bu arada. Evet olsun. Maden kasılımı gerçekleştirelim kardeşim. Güzel bir maden kasılımı gerçekleştireceğiz. Altınlarla başladık. Güzel, bayağı bir altın geldi he. Bayağı bir altın geldi. O 7 tane de elmas geldi. Güzel oldu, güzel güzel. Envanterlerinize geliyor zaten buradaki itemler arkadaşlar. Öyle çok da fazla aman işte malzemeye gideyim toplayayım falan derdiniz yok. Envanterinize veriyor oyun sizin zaten malzemeyi. Ben hemen şuradan bir kazmamı yapayım arkadaşlar. Bu konuda hemen hiç geç kalmayalım. Vay arkadaş ne güzel bir yermiş ya burası. Aha! Lavlı alana denk geldik kardeşim, bu nasıl bir şanstır ya. <laughs> Ama iyi oldu ya, böyle açık araziye denk gelmemiz iyi oldu bu arada. Hemen şuradan gelelim. Hemen buradan böyle bir altın elmamızı da bir yiyelim. Altın elmalarımızı yiyelim şuradan. Heh. Altınlarımızı da kazalım buradan. Heh. Mükemmel. Evet, istediğimiz madene geldik. İstediğimiz yere geldik kardeşim. Artık bundan sonra iyi bir kasılım gerçekleştirmeliyiz. İyi bir güzel bir kasılım gerçekleştirmeliyiz kardeşim. Şöyle bir yapalım. Şunu da bir yapalım. Ve devam edelim arkadaşlar. Evet, burada bir şey sesi geliyor. Zombi sesi geliyor. Evet, hiç oraya bakmaya gerek yok abi. Buradan direktman şuradaki suyu alacaksın. Diamondları alacaksın. Kasılmaya başlayacaksın. Bu kadar basit. Burada fall damage alırsın. Burada fall damage'i yersin kardeşim. O yüzden dikkatli olmalısın. Dikkatli olmazsan burada adamı yerler. Şunları yapalım arkadaşlar. Şimdi şok olmayın abi. Crafting table'a kılıçları alıyorsun ve keskinlik bir olarak geri veriyor sana. Evet kardeşim. Burası böyle güzel bir senaryo.
Bir sen eksiktin kardeşim, gel. Gel diyordum ki ya acaba diyordum zombi kardeşlerimiz diyordum. Nerede acaba diyordum ya böyle. Gelseler de bir hep beraber bir oynasak diyordum ya. Gözümüz yollarda kaldı zaten canım. Evet. Sen de bizim kasılmamızı engelleyen canlı türlerindensin zaten. Burada bayağı bir malzememiz de var. Bunları hemen kasılalım abi. Güzel güzel levellerden de alalım. Level. Level. Şunlardan da alalım. Bunlardan da alalım. Şunlardan da alalım. Şunlardan da alalım abi. Her şey envanterimize doğru geliyor zaten. Çok da güzel kasılıyoruz. Hemen şimdi kendimizi 10. seviyeye doğru bir çıkartma amacımız var kardeşim. 10. seviyeye doğru bir çıkartma amacımız var. Evet, çok iyi. Çok iyi. 10. seviyede çıkarttık kendimizi. Keskinlik 4'ümüzü de yaptık abi. Evet. Kılıçlarımız kes 4. Bayağı sağlam kasılmamız lazım. Evet. Eksi 50. kata insem mi acaba? Master sende şey var mı? Büyü masası var mı? Ben yukarıda kasılırım ya büyü masasından. Her yer mob. Her yer mob. Her yer mob. Her yer mob kardeşim. Bu nedir ya? Heh. Tamamdır, şunları da bir alalım. Bunları da bir alalım. Heh. Tamamdır, ilerliyoruz. Heh, lavlı alanı buldum mu? Diyecektim ki orada bir tane lav varmış. Kardeşim ya ne kadar çok mobumuz var ya. Ne kadar çok mob var ya. Evet gerçekten. Bayağı bir mob var. Master sende büyü masası vardır ya. Ben aslında normalde obsidiyenlik alan bulduydum da. Baktım böyle maden çok iyi. Hiç şey yapamadım, geri dönmedim. Sonra da orayı kaybettim. Böyle de ama kestirdim yani. Maden giriş yeri. Bir lavlı bir alan. Yok mu? Vardı da işte ben kıymet bilmedim. Sorun değil ya, kestirdim. Bayağı da bir elmam da olacak zaten. Şunlara baksana. Bayağı altın buldum. Maden çok iyiydi. Hiç hızımı kesmek istemedim. Yukarıda yaparım zaten de. O yüzden hiç hızımı kesmek istemedim aşağıdayken. Bu kadar malzemeyi tekrardan bir araya nasıl toplarız? Aha, lavlı alan buldum. Hayır. Şimdi hemen buradan bir tanesini alalım. Şuradan bir tanesini daha alalım. Sonra şuradan bir tanesini daha alalım. Evet. Evet, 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 evet. Çok güzel. Evet Master. Yine hemen ben bir büyü masası yapacağım. Tamam mı kardeşim? Ne oldu? Dur dur, atma dur. Aşağı ineceğiz. <laughs> Master kırmızı elma toplasana sen etraftan. Şu baltayı atayım ben sana, gel yanıma. Kırmızı elma topla etraftan. Ben hemen şurada bir büyü müyü olaylarına başlayayım. Çünkü bende bayağı bir altın elma yapacak malzeme var da. O yüzden kardeşim. Bunları hemen şöyle bir yapalım.
Sonra şöyle getirdik. Sonra böyle getirdik. Sonra hemen şöyle yaptık. Sonra hemen böyle yaptık. Demiştim yukarıda yaparım diye. Master pantolonla, daha doğrusu ayakkabıyla kafalama sen basar mısın büyüyü be? Level kalmadı da bende. Kırmızı elma. Çok iyi. Sana şuradan şunları atayım. Sen de hemen. Evet hemen ver bana büyüleri. Ver kardeşim ver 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 ver. Çok iyi oldu. Demiştik yukarıda yaparız diye. Kes dördümüz de oldu. Hadi hemen gidelim. Şuradan bir baltamızı da yapalım. Kırmızı elma konusu birazcık kritik bir konu. Gel şurada sık bir orman var. Oraya gidiyoruz. Beni takip etsene. South East tarafındayım. Orada sık bir orman var. Orayı alırsak bol bol kırmızı elma almış oluruz zaten. Gel kardeşim gel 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 gel. Gel kardeşim gel gel gel. Adam geldi. Adam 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 adam. O kaçtı. İso'yu kovalıyor. Gitti. Aa kovalamıyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Kaçtı. Tamam gel gel gel. Boş ver boş ver boş ver. Biz hemen şöyle elma sayımızı bir iyileştirelim. Elma sayımızı bayağı bir iyileştirmemiz lazım. Sana gelip dalacak bu arada elma çankla. Onu anlamışsındır. Aa bir dakika 30 yazıyor bunun kafada. Ne yemiş bu acaba? Head mi yemiş bu? Notch Apple mı yemiş? Acaba Notch Apple mı yemiş? Evet evet Notch Apple yemiş olabilir. Öleceğim. Vay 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 vay. Adama bak be. Vay arkadaş ne acayip bir adamsın sen böyle. Notch Apple yemiş ha bu. Tamam tamam. Gel gel tamam. Galiba Notch Apple olmalı o. Tamamdır gel gel. Beraberiz gel Master gel. Gel gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Yanımdan ayrılma gel. Vay arkadaş. Onun şimdi direnci falan bitsin. Ondan sonra gideriz. Gelişe bak ya. Adama bak. Tamam tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok halledeceğiz halledeceğiz halledeceğiz. Geliyor bir daha geliyor. Ben elmayı bir daha yedim. Elmayı bir daha yedim ben. Şunu yaptım. Bir dakika. Şunu da hemen yapıyorum. Yaptım. Tamamdır geldik. Gel dayı gel. Kaçma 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 kaçma. Oynamayı biliyor bu. Oynamayı biliyor bu. Bu oynamayı biliyor. Oynamayı biliyor bu, biliyor biliyor gel. Gel gel kaçma. Oo! Suyu falan da kaçırmıyor. Tamam tamam biliyor bu oynamayı. Güzel. Güzel güzel eğleneceğiz. Eğlenceli bir oyun olacak. Güzel harika harika harika. Seti nasıl acaba onun? Kafadaki canını göremiyorum şu anda. Kafadaki canını göremiyorum. 4 2. Bir dakika. Önünü kıstırdım şuradan. Pearl'üm var mı benim? Yok. Su falan atacak galiba. Dur bakayım. Evet su falan attı. Yakalanmadık suya. Tamamdır şuradayım ben. Kıstırdım önünü. Kıstırdım önünü. Aa helal sana master. Oo 20 gap. Oo setlere bak. Head falan da var. Helal master. İyi biliyor daha oynamayı. Arkandan creeper geliyor.
Evet aldım onu da. Güzel, koruma 2, koruma 2. Vay be. Koruma 1. G-Head var bende bu arada. Bu daha fazla can dolduruyor. 37 gap oldu Master. Sana ben vereyim bu arada gaplerden. Kaç tane vereyim ben sana? Şöyle bir vereyim, gel buyur. 9-10 tane attım. İyi kestik, adam iyi oynuyordu ha. Aferin adama. Hiç su kaçırmıyor falan, güzel de oynuyordu. Şimdi arkadaşlar. Acaba adamlar nerede? Bunun teammate'ini bulayım. O teammate'i de ben keseyim. Bir de o da iyi oynuyormuş. Bir de o da bizi bu kadar uğraştırıyormuş. <laughs> Güzel. Yalnız iyi oldu ha bak. Adam noş gap'li de acaba kafada niye 30 yazıyordu? Bence noş gap'li için 30 yazıyordu kafada galiba. O yüzden hatta 40 falan da olabilir yani ben. Çünkü ilk 2-3 vuruşu master yaptı. O ben orada elma telaşındaydım çünkü elma yapma telaşındaydım. Kanki gelsene buraya bir kanki. Kanki gel kanki. Kanki ben bunu bir kesebilir miyim? Kesebilir miyim? Aa ben bunu keserim master, dur dur keserim ben bunu, dur. Ne kadar da güzel. Ne kadar da iyi bir yüzme. Evet mükemmel bir yüzme. Harika bir yüzme. Evet müthiş. Evet müthiş bir yüzme. Evet biz şey miyiz? Balık mıyız biz? Evet balığız biz galiba. Evet balığız biz. Ben yukarı çıkacağım. Bu olmak da istemiyorum. Niye? Merhabalar. Merhabalar. Aa ne kadar da güzel vuruyorsunuz suyun içerisinde. Merhaba, merhaba, merhaba. Şunu da ben alayım. 32 gap master. Abo adamda kes 4 de var. Gel koş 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 koş. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Master'cım şakası bir yana. Var ya adamlardan 30'ar 30'ar gap çıkıyor ha. Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Yalnız güzel oynuyordu rakiplerimiz Master'cım. Master'cım rakiplerimiz güzel oynuyordu. 3 levelimiz var bizim. Ben sana şuradan kes 4'ü vereyim. Kes 5 yapacak çünkü ne levelimiz var. Ben sana şuradan ne vereyim başka? Başka bir şey. Elma vereyim ben sana şöyle bir 10 tane daha bir elma vereyim. Bende 46 tane gapple var. 2 tane de head var. Head'in bir tanesini sana vereyim. Çünkü bu head daha fazla can dolduruyor. Bu önemli bir G-head bu. Golden head. Aa finaldeki rakibimiz de karşımızda. Gel kapış benimle gel. Gel kapış gel gel gel. Master dokunmayacak söz verdi gel. Gel gel gel. Master dokunmayacakmış gel gel. Gel gel gel. Biz koruma 4 pardon koruma keskinlik 400 ve koruma 300. ISO'yu da kestik. Hiç de zorlanmadık. Çok da kolaydı. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olup bildirimleri de açın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Canlı yayınlarda gelin.